Dünya'nın ikizi bulundu. James Webb Teleskobu'nun çektiği tarihi fotoğraf. James Webb Uzay Teleskobu'nun çektiği bir fotoğrafın Dünya'ya mı yoksa bir uyduya mı ait olduğu tartışma yarattı. Fotoğraftaki gök cismi Dünya'ya çok benziyordu. Ancak NASA bunun Satürn'ün en büyük ayı olan Titan olduğunu açıkladı. Titan, nehirler, göller ve denizler gibi özelliklere sahip olup bunlar hidrokarbonlardan oluşur. Webb Teleskobu, Titan'ın atmosferinde bulutlar gözlemledi. Bu da mevsimsel hava değişikliklerini doğruladı. Titan'da yaşam olasılığı uzun süredir araştırılıyor. Titan'ın organik moleküller ve sıvı hidrokarbonlar içermesi yaşam için uygun bir ortam olabileceğini düşündürüyor. NASA'nın yeni araştırmaları Titan'ın atmosferi ve yüzeyindeki jeolojik özellikleri inceliyor. Ancak Titan'da yaşam olup olmadığı hala kesin değil ve daha fazla araştırma gerekiyor. Titan'ın atmosferi büyük oranda azot ve metan içeriyor. Yoğun bir atmosfere sahip olan Titan, dünya dışında yüzeyinde kararlı sıvı bulunduran tek uydudur ve Satürn'ün en büyük, Güneş sisteminin ikinci en büyük uydusudur. Bilimle aydınlanın, sanatla ilham alın, teknoloji ile geleceğe bakın. Bir sonraki buluşmamıza dek esen kalın.